Rasim Öztekin, on dört Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul'da doğdu. Galatasaray Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Basın Yayın Yüksekokulu'nu bitirdi. Tiyatroya olan ilgisi genç yaşlarda başladı. Şahları da Vururlar, Kahraman Bakkal Süpermarkete Karşı gibi birçok önemli oyunda rol aldı. bin dokuz yüz doksan iki ile bin dokuz yüz doksan beş yılları arasında televizyon şov programlarında yer aldı ve bin dokuz yüz doksan dörtte iki bin yetmiş birde Türkiye adlı müzikali sahneye koydu. Öztekin, sinema ve dizi dünyasında da başarılı bir kariyere sahipti. Arabesk, Pardon, Şans Kapıyı Çalınca gibi filmlerde ve Seksenler dizisinde Fehmi karakteriyle geniş kitlelerce tanındı. iki bin on altı yılında Kel Hasan Efendi'nin kavuğunu Ferhan Şensoy'dan devraldı ve iki bin yirmide Şevket Çoruh'a devretti. Rasim Öztekin, sekiz Mart iki bin yirmi birde geçirdiği kalp krizi sonucu altmış iki yaşında hayatını kaybetti.